Kardeşlerim, Allah'ın selamı sizlerin üzerine olsun. Şaban-ı Şerif'in 15'i mübarek Berat Kandili'ne eriştik. Elhamdülillah. Duaların kabul edildiği, Rabbimiz Teala'nın huzurundan geri dönmediği, rızık ve bereket kapılarının açıldığı, af ve mağfiret kapılarının açıldığı çok harika bir kandildir Berat Kandili. Şaban'ın 15'i. Ben de bugün size Berat Kandili'nde zenginlik için, rızık ve bereket kapılarımızın açılması için nasıl dualar edelim, hangi duaları okuyalım? Çok böyle kısa bir şekilde, güzel bir şekilde anekdotlar çerçevesinde bu duaları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Hepinizin kandilini tebrik ediyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Yorumlarda inşallah kandilleşelim. En güzel kandil dualarımızı yazalım değerli kardeşler. Peki rızık için, bereket için, zenginlik için neler yapabiliriz? Arkadaşlar şimdi Allah-u Teala Celle Celaluhu Celle Şanı ben diyor zenginliği istediğime veririm. Allah-u Teala ben istediğime veririm diyor. Allah-u Teala'nın o rızasını, o istemesini celbetmemiz lazım bizim. Onun için de öncelikle nefsimizi terbiye etmeye çalışmamız lazım. Mesela bir dileğimiz olursa, Allah'tan bir muradımız var, bir duamız, bir hacetimiz var diyelim. O gerçek olduğunda mesela şükür orucu tutalım. Pazartesi, perşembe olabilir. Yine çalıştığımız yerlerde efendim hakka, hukuka riayet edelim. İnsanların hakkına girmeyelim. Herkesin hakkını hakkıyla teslim etmeye çalışalım. Bak, çok çalışalım. Asla ama asla boş durmayalım. Ve şunu söyleyeyim, çok zengin olsanız bile arkadaşlar işlerinizi aksatmayın. Bu çok önemlidir ha. Başarının, kazanmanın anahtarıdır yani. Dinimizin çok kıymet verdiği bir şeydir. Gayret etmek, çalışmak ve bunu yaparken de hakka, hukuka riayet etmek. Çok düşünelim. Bir karar vereceksin, bir adım atacaksın. İyice düşün, istişare et. Herkesin faydasına olacak kararları almaya gayret et. Ondan sonra tutumlu olmayı, iktisat ve ekonomi dediğimiz şeyi dikkat edelim. Tutumluluğumuz kadar aynı zamanda israftan da kaçınalım arkadaşlar. Bu su olur, ekmek olur, yiyecek olur, elektrik olur. Anladın mı? Abdest alıyorsun, şar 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 su akıtıyorsun. Değil. Uzak dur israftan. Sadaka vermek, paylaşmak, sadaka ve zekat çok önemlidir arkadaşlar. Darda kalan insanlara el uzatmak çok önemlidir. Paylaşmak çok önemlidir. Ve dua etmek. İşte kardeşler size zenginlik kapılarının açılması için okuyabileceğiniz bir güzel duayı inşallah bugün ben siz kardeşlerime öğreteceğim burada. Şimdi zenginlik için Kur'an-ı Azimüşşan'da Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Hadisi şeriflerinde ifade ettiği bir sure var. Kur'an'da arkadaşlar Vakıa suresi var. İzâ vaka'atil vaki'ah leyse li vaka'atiha kâzibe suresi var ya. Bunu mesela devam ederseniz bu Berat kandili vesile olsun. İnşallah bir hicret olsun bize bu manada. Ve devam edersek Vakıa suresine inşallah ömrü boyunca diyor asla ve asla yokluk çekmez, fakirlik görmez. Ömrü boyunca Allah Celle Celaluhu o kimseleri hiç kimseye muhtaç etmez. Bu Vakıa suresini okumak. Dolayısıyla bu Vakıa suresini inşallah bir defa da olsa okuyalım Berat gecesi. Yine arkadaşlar karınca duası var. Onu da okuyabiliriz. Kazancımız bereketlenir inşallah. Daha çok tasarruf ederiz. Paramızı sürekli arttırırız. Ondan sonra Kevser suresi her gün 33 defa, 51 defa, 100 defa gibi rakamlar var. Hangisine gücümüz yeterse. Okumak arkadaşlar rızık kapılarının hiç böyle hayal bile edemeyeceğiniz şekilde açılmasına vesile olur. İnşallah zenginlik sizi bulur biiznillahü teala. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın duası var Kur'an-ı Kerim'de. Yine bu duayı okuyabiliriz arkadaşlar. Günde 12 defa okumak tavsiye ediliyor. Ali İmran suresinde Şehidallahu duası var. Birçok Yasin kitaplarında filan yazar. Bu duayı okumak yine rızkımızın artmasına vesile olur. Celcelütiye duası diye bir dua vardır ki Google'dan bile bulabilirsiniz. Ben okunuşunda paylaşmıştım. Hüseyin Duru Celcelütiye duası derseniz ona da ulaşabilirsiniz. Ve arkadaşlar dualarımızda salatü selam okumayı, salavat-ı şerife okumayı da inşallah ihmal etmeyelim. Şimdi mesela bu saydıklarımda Vakıa suresi dedim. Kur'an-ı Kerim'de 533. sayfasında yer alıyor değerli kardeşler. 3 sayfalık bir suredir. Okuyabiliriz. Karınca duası dediğim Allahümme ya Rabbi Cebrail ve Mikail ve İsrafil ve Azrail ve İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub ve munzilel berekati ve tevrati ve zeburi vel incili vel furkan ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sadikul vaadil emin. Ya Rabbi ya Hayyu ya Kayyum ya zel celali vel ikram. Es'eluke ya Rabbel arşil azim en yerzukani rizkan halalen tayyibe bi rahmetike ya erhamer rahimin. Yemliha mekselina mithlina marnuş debernuş azenuş kefeşte tayyuş kıtmir. Bu da karınca duasıdır. Mesela Kur'an'da ben seri okudum ki çok dua anlatacağım için vaktinizi almayayım diye. Google'dan karınca duasının okunuşu diye yaz bulursun. Oku bu gece.
Kur'an-ı Kerim'de zenginlik duası var. Kâle rabbi gfirli ve hebli mulken la yenbagî li ahadin min ba'di inneke entel vehhâb. Süleyman Aleyhisselam böyle dua etmişti. Ya Rabbi beni affet, bana benden sonra kimseye vermeyeceğim bir mülkü bahşet ya Rabbi. Sen çok bahşedensin, çok hibe edensin ya Rabbi duasını okumuştu. Yine Ali İmran suresinin hemen baş tarafında arkadaşlar mutlaka okumanızı benim tavsiye edeceğim bir ayet var. 3. sayfasında. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil qist. La ilahe illa huvel azizul hakim. İnne dîne indellâhil İslam ve mehtelefellezîne utul kitâbe illa min ba'di mâ câehumul ilmu bagyen beynehum ve men yekfur bi âyâtillâhi fe innallâhe seri'ul hisâb ayetini de yine okuyabiliriz. İşte bu bahsettiklerim hep Kur'an'dan ayetler. Peygamberimizin duaları arkadaşlar. Karınca duası dediğimiz dua toplum nazarında çok meşhur dualardan bir tanesidir. İşte bu duaları sizlerle paylaştım arkadaşlar. Vakıa suresi olsun, Kevser suresi olsun, Şehidallahu olsun. <coughs> İnşallah bu Berat gecesini güzel ibadetlerle, hayır hasenatlarla geçirirken bu dualarla meşgul olmayı da unutmayalım kardeşler. Anlattıklarımı faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'ım yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Yeniden görüşmek ümidiyle. Hayırlı kandiller. 3 aylarımız tekrardan mübarek olsun. Allah bizi Ramazan-ı Şerif'e eriştirsin. Amin, amin, amin. Selam ve dua ile.